Evet değerli dostlar, şu an bakın böyle yeşilliklerin altındayız ama ormanda değiliz. Neredeyiz? Hemen Maltepe merkezde caminin yanında Bitat Bafra Pidesi'ndeyiz. Yaz bahçesini açayım bir de oraya gelin dedi. Biz de o yeşillikleri böyle içine gelip kendimizi böyle, değil mi?
Ihlamur kokusu.
Ihlamur kokusu orada hemen orada işte yanımızda bakın erik var. Böyle doğanın içerisinde bir yemek Samsun'daymış gibi hissettirecek bir pide yiyelim dedik ve güzel de bir pide getirdi. Bakın şöyle önümüze.
Köy peynirimiz.
Köy peyniri de Samsun'dan gelen köy peynirini içerisine dereotu ve maydanozla harmanlıyor.
Maydanoz.
Üzerine bakın bir de Trabzon tereyağı koyuyor. Lahana turşumuz Samsun'dan özel olarak yapılıp geliyor ve en önemlisi ayranımız da arkadaşlar özel yine Samsun'dan gelen ekşi yoğurttan yapılıyor. Doğru mu Aytekin abi?
Evet evet doğru. Aynen öyle.
Evet, bu ürünlerin mimarı da Aytekin Kıdıl abimiz. Aytekin Kıdıl abimiz yıllardır böyle işletmecilik yapmış. O tecrübesiyle beraber bu lezzetleri birleştirmiş ve on yıldır değil mi?
on yıldır buradayız.
Maltepelilerin hizmetinde.
Allah'a şükürler olsun. Çünkü on yıl